Arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size yepyeni bir tarifle karşınızdayım. Bizim Antep'e özgü yöresel malhıtali aş yapacağım. Merhaba arkadaşlar. Şimdi tarifimi yapmaya başlıyoruz. Bu yöresel bir lezzet. Bizim Antep yöresine özgü maltıkalı pilav deriz biz. Ama kırmızı mercimekle mercimekli pilav aslında. Şimdi malzemelerini sayıyorum. 1,5 su bardağı bulgur, 1,5 su bardağı mercimeği, kırmızı mercimeği yıkıyoruz. 1 bardağa yakın zeytinyağı, kırmızı biber, tuz, 1 baş soğan ve salça. Arkadaşlar, yıkamış olduğumuz bulgur ve kırmızı mercimeği ocağa, tencerenin içine koyuyoruz ve ketilde kaynattığımız sıcak suyu ilave ediyoruz. Sıcak suyumuz biraz malzemeleri üzerine geçecek kadar dolduruyoruz. Şimdi bu mercimek pişene, bulgur pişene kadar bekliyoruz. Sevgili arkadaşlar, bu şekilde olduğu zaman pilavımız içine Antep yöresine, bizim oraya ait domates salçası, acı biber, tatlı biber hepsini karıştırıyoruz bu şekilde güneşte kurutuyoruz. 1,5 yemek kaşığı salçamızı koyuyoruz. Tuz oranını, salça oranını kendiniz de ayarlayabilirsiniz. Ben bu kaşıkla 2 kaşık tuz ilave ediyorum. Biraz özleşince buna biraz daha su ilave etmem gerek. Çünkü mercimekleri tam pişmemiş. Gördüğünüz gibi 2-3 bardak daha su koyuyorum. Ve ara ara karıştırmam gerek. Çünkü dibine tutuyor. Onun için ara ara karıştıralım. Tam pilav kıvamına geldiği zaman altını kapatacağız. Soğanlarımızın rengi dönmeye başladı. İşte bu aşamada biberimizi atıyoruz. 1-2 dakika da bundan soğan, biberimizi rengi alınca pilavımızın üzerine döküyoruz.
Bunu pişirmenizi, afiyetle yemenizi istiyorum. Çok lezzetli bir pilav. Pilavımızın son aşaması bu. Pilavımızı tabağa servis ettik. Afiyet olsun. Abone olmayı unutmayın. Yorum yapmayı unutmayın. Beğeni yapmayı unutmayın. Bildirim tuşuna basmayı unutmayın. İyi günler. Hoşça kalın. Pilavımızı tabağa servis ettik. Afiyet olsun. Abone olmayı unutmayın. Yorum yapmayı unutmayın. Beğeni yapmayı unutmayın. Bildirim tuşuna basmayı unutmayın. İyi günler. Hoşça kalın.